Arkadaşlar ben Ahmet Ali, bugün sizlerle birlikte Hollow Knight oynuyoruz. En son burada kalmıştık. Hatta bir tane video atmıştım. Kısa video olmadı o. Burada Hornetciğim var. Bay bay Hornetciğim. Kaçacağım.
Allah senin.
Ahmet Ali kapıyı aç dedim ya.
Tabletimi alıyorum.
Evet arkadaşlar.
Gel.
Dur.
Tabletimi alıyorum. Gel.
Hemen geliyorum. Değil misin? Dur gel gel. Oy, canım benim. İyi misin?
Her zaman senin yanındayım. Abi. Sinemaya gideceğiz ya. Hı. Sinema. Tabletimi alalım gel.
Geldim.
Ne yaptınız? Kapağını da kapat. Oh. Ya abi böyle durmak çok eğlenceli.
Dur.
İstediğin zaman böyle durabilirim. Arkadaşlar.
Seni duyuyorlar şu an.
Ee, ne diyecektim ya? Size bir şey söyleyeyim mi?
Söyle. <laughs>
Siz şey seviyor musunuz? Pizzayı ve yumurtayı?
Ben seviyorum.
He?
Ben seviyorum.
Ben sevmiyorum.
Ne lan, ne oldu?
Sadece pizzayı seviyorum.
Aha dünya buldum.
Ama
Alan buldum. Dünya kurtardım. Kurtardım. Aa, az önce bak çıkan canavar.
ama pizzayı seviyorum. Sevmiyorum.
Arkadaşlar bakın nasıl size üçlü zıplama yapılır göstereceğim.
Tamam işte kafam karıştı be.
<laughs> Check. Yeah. Ahmet Ali her zaman kazanır. Şimdi arkadaşlar da Kings'ta King'e falan gideceğiz işte. Oralara falan gideceğiz.
Think.
Highland Stadium mu?
Ay dostlarım.
Ha evet, Highland Stadium'a gitmeliyiz. Highland Stadium'a gitmeliyiz. Orada arkadaşlar geğirme şeyi aldım. Geğirme gücünü aldım ben. Haberin.
Geğirme gücü ne demek?
Böyle geğiriyorsun böyle vaa diye.
Şöyle, şöyle mi? Böyle mi?
Evet. Böyle arkadaşlar geğiriyoruz. Onu siyahla geliştirmeye gidiyorum.
Ya yine mi aynı şey çıktı ya? Yeter, bıktım.
Şuradaydı herhalde.
Bıktım senden, bıktım senden, bıktım senden, bıktım senden.
Onu siyahla geliştirelim biz bir en iyisi.
Bıktım senden.
Geri çıkmak için de zaten hemen atlarız aşağıya.
Bıktım senden, yararımdan.
Düşüyorum aşağıya, aşağıya.
Annemden yok mu kızım senin? Annem baban yok mu senin fıstık kız?
Burada ne var böyle? Burası ne böyle?
Beni ne olursun abla.
Abi burası ne böyle ya?
Kazanacaklar, kazanacaklar, kazanacaklar.
Oraya gidemiyoruz herhalde. Bir tane tılsım vardı orada. Aa! Al işte düştüğümüz yere bak ya. Bendeki şans da budur arkadaşlar. Ne sandın? Yok bizde şans. Oğlum öldüreceğim beni. Dur dur dur.
Ya!
Dur dur. Hmm.
Aa!
Adam gibi inelim.
Abi kazanamıyorum.
Niye mi adam gibi inelim? Çünkü biz adamız. Oğlum. Sıla doğru.
Balon! Ya balon!
Oğlum nereye gideceğim ben de ya, korkuyorum.
Ya, oyundan çıkacağım ben bu kötü oyun.
Ben geğirme alanına gidiyorum.
Geğirme alanı mı? Arkadaşlar ay, ay abi sen çok kötü bir bölüme geldin.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Buradan biraz ruh alalım. Arkadaşlar bu arada Nosk'u yendim. Kardeşim. Tekte yendim.
Arkadaşlar. Şimdi telefon kılıf oyununu oynayacağım.
Burada bir kere geğirmemiz lazım sanırım. O yüzden. Öl.
Gerdim.
Aha.
Gerdim.
Aha. İşte bu. Bu gücü de alalım buradan, geliştirelim. Büyük geğirme.
Hello, goodbye.
Böyle wow, bak bak geğirmeyi geliştirdik artık, pat diye wow yapacak direkt.
Ay. Ay, kılıfı, kılıfı şöyle kılıf.
E şimdi biz buradan nasıl çıkacağız?
Ay.
Garip tırmanışlar sergiliyorum. Hayır hayır.
Abi.
Efendim canım.
Abi.
Ne oldu?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bir de benim bir tane birisi bana garip bir oyun yüklemiş.
Ne?
Adı şey İstanbul Ghost.
Ben yükledim.
Ay. Başka bir şey İstanbul Ghost. Bizim bizim gerçek İstanbul Ghost değil, başka bir.
Ha. İstanbul Guys'a güncelleme geldi. Profili değişti. Ondan mı şüphelendim?
Hı. Hı hı.
Havuç. Ekelim.
Hayır. Bana bunu neden yapıyorsun? Şimdi bana çabuk bunu söyle. Abi ben Gio affetmem. Bunu biliyorsunuz. Siz yokken orada milyonlarca Gio topladım abi. Baksanıza bu ne? bin altı yüz Gio topladım. Burada şöyle alabildiğim kadarını alacağım. Gio! Ne? Şaka yapma ya.
Quick. Fuck, quick, fuck, quick, fuck, quick,
Aman bununla mı uğraşacağım ya? Çek.
Abi altın karakterimi aldım.
Nasıl?
Altın karakter aldım.
Nasıl becerdin?
Aldım. Benim bir tane daha hani şöyle zıplayan kurabiyeli oyun var ya, onun bir tane daha oyunu var. Altın karakteri kazanabildim.
Hı.
O da bu.
Hı.
Bu. Gördün mü bak. Altın.
Hmm. Ha?
Ne oldu?
Bu da farklısı mı bizim oyun?
Evet, farklısı.
Ha şükür buraya düştü.
Edrin'le bizde farklısı var. İlk önce ben Edrin ben getirdim onu.
Hayır ya!
Uçtum.
Arkadaşlar. King Station'a gitmem lazım.
Allah Kur'an geliyor başı.
Ama şöyle Gale'imi geliştirdim.
Abi ışığı yaksana.
Niye?
Arkadaşlar karanlıktan herhalde azıcık göremiyorlar.
Yo geliyorlar.
Ben ışığı ışığı açayım.
Ya maç da sabah niye acaba? Yani.
Hadi bir.
Aa, aslında karanlıkmış. Daha iyi göründü ya. Ya çok kötü gözüküyor ya. Hadi.
Gel gel. Şimdi ama iyi gözüküyor değil mi?
Her böyle çok iyi.
Çok az kaldı süresi.
Mama. Ne?
Şunun
Açacaksın mı?
açmak için çok meraklıyım. Altın karakter kazandım diye.
Arkadaşlar ben burayı yani full bitirdim e, sayılır mı?
Ay ben geziyorum.
Ben burayı arkadaşlar full bitirdim sayılır mı? Şeyi yendim. Düş boss'unu yendim. Ee, Nosk'u yendim. Bir de şu şeyi aldım. Uyuyanlardan bir tanesini öldürdüm. Burayı full bitirmişimdir. Aa! Lan kolum acıyor.
Son beş dakika kaldı oyunun açılması.
Ya beş dakikadan az, bir dakika bile.
Herhalde bir dakika.
Oo, yedi dakika falan var, dünya daha çok olmuş.
Ay.
Bence sen oyna oyna biraz. Böyle beklersen olmaz.
Yok, beklemek istiyorum ben.
Çünkü şey.
O yüzünü görünce oynuyor. Bak çok az kaldı.
Burasına hiç gelmek istemiyorum.
Son yedi dakika kalmış olabilir.
yedi dakika derken. Evet yedi dakika, yedi buçuk dakika falan.
Herhalde yedi dakika ya da yedi buçuk.
Abi sen de bunları böyle saatler falan öğren.
Ne oldu ki?
Öğrenmiş olursun.
Öğrendim zaten. Bak sayıyorum. Yedi buçuk, on buçuk, sekiz buçuk, bir buçuk.
Ho, çocuk harbi sayıyor.
Biliyorum.
Ama eksiğim var.
Ama sadece onları biliyorum. Başka bilmiyorum.
on iki buçuk falan filan onlar da var.
Onları öğrenemedim biraz.
Abi ben şuraya Esat bum bum.
Ben abi İngilizce harflerini de söylem söyleyeceğim ama onun şarkısını açarak.
Tamam açarız.
Ay, İ G'nin şarkısını açtım.
Burada böyle yukarı çıkalım.
Beş, yedi dakika kaldı ya da bir buçuk. Bir buçuk.
Sizi yendim zaten. Siz.
Bir buçuk dakikamız kalmış. Kardeşinizi ezmeyin isterseniz.
Arkadaşlar ben kendime bir tane yeni bir cam mı alsam ya? Bak canım çok çıkıyor ya. Bir tane cam tılsım falan alacağım kendime.
Ye.
Kendime onları falan alacağım.
Gel bakalım sen. Gel çık şuradan, çık çık.
Burası arenaya gitmiyor mu abi ya?
Hadi sen tuvalete gir.
Yorumlara yazın. Yorumları açabilirsem yazarsanız.
Aa, herkes tuvalete girdi. Kızım sen gireceksin tuvalete, sırayla tuvalete giriliyor ya. Olmuştur, açalım. Son yedi dakika kalmış. Herhalde.
Herhalde.
Sen ya üç dakika ya yedi ya otuz. Hmm. Ay düştüm ya.
Oh man!
Olması daha Arkadaşlar siz de bu oyunu yüklesenize.
Ne?
Bu oyun çok güzel. Abim bile oynuyor. Ama tabii ki de ben sevmiyorum. Aa, seviyorum. Gerçekten seviyorum. Çünkü oyun güzel diye seviyorum.
Ama burada arenaya gidiş var mı?
Yanlış söyledim bence.
Arenaya gidiş var mı? Ben var diye biliyorum. Ama bulamıyorum gidişi bir türlü. Yani herhalde yok. Buradan herhalde arenaya gidiş yok arkadaşlar. Çıkayım şuradan. Herhalde buradan gidiş var.
Avuç mu yiyorsun? Avuç.
Daha mı yukarı çıkalım?
A avucunu ye. Avucunu ye. Avucun olmak üzere avucun. Avucun olmak üzere avucun.
Burası nereye çıkıyormuş?
Abi son dört dakika.
Tam bu banka oturmak istiyorum.
Oh my.
Aha! Evet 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 abi, tam olarak buraya gideceğim. Haritaya ama şey yapmadım kankacığım. Haritayı niye eklemedin sorabilir miyim? Biz aşağıya inip hemen bir şey yapacağım ben. Hemen şöyle buradan bir fırlatalım biz. Yukarılara uçalım. Yok ya, buraya gelmeyeceğiz. Burası olmayacak. Ha, şu yukarı gidelim. Ben habire bir yerlere gidiyorum da neyse. Ruhumuz da fullendi. Oh mis.
Son üç dakika. Ya az kaldı. Çabuk çabuk çabuk.
Oo, buradan çıkalım.
Reklam izlemek istiyorum ben.
Ya benim bir dört Malta gitmem lazım aga ya. Dört Malta gidemedim de.
Seni yiyecekler. Seni yiyecekler. Seni yiyecekler.
Ha geç, ben direkt aşağıya atlayacağım. Evet. Gidiyor off tear mı? Ne alaka lan? Yani aslında doğru. Oğlum bir de öyle işte ya. Size konuşacağım. Aa, bir tane daha varmış.
Bu oyun bitti.
Benim bir dört Malta uğramam lazım, o net. O kesin ve net.
Abi Abi bu karakteri sen açmak ister misin? Altın karakteri.
Hangi?
Bas bir kere.
Açıyor.
Bas.
Bastım.
Bas.
Bastım.
Çok şirin. Sen de bebekken böyle masumdun.
Hmm, aha. Şimdi kesinlikle dört altı gideceğim.
Ama tabii ki de kötü.
Çok güzel şeyler alacağım.
Ben demek.
Evet arkadaşlar geldik.
Evet arkadaşlar durduruyoruz çünkü ben abime bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar bayağı bir şey aldım. Almadığım haritalar. Evet aldığım bütün haritaları aldım.
Ay! Kız. Yiyor. Küsmi. Kü. Mi.
Küsersen küs dünyacığım.
Mi. Miyorum. Küsmüyorum. Küsmedim, ne var be?
Aa dünya etraf korona kaynıyor bak. Dünya her yer korona olmuş.
Bunlar korona mı?
Buraya daha giremiyoruz çünkü daha hiçbir şey olmamış.
Abi senin kaç canın var?
Allah benim mi bayağı vardı. Şimdi bir can daha da yapamıyoruz. Abimiz kapatmış marketini. Aman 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 aman. Lan.
Ay.
Abi ben. Hua hua. Gelme.
Abi ben.
Evet arkadaşlar. İyi misin? Tamam. Ya bir tane canavar var. Bu ne? Bak.
Hı hı.
Gel.
Onu da ben yapmak istiyorum.
Gel.
Onu da ben yapacağım.
Gel.
Yapacağım. Yapacağım. Yapacağım.
Bak ben böyle basacağım, sen de buna basacaksın, tamam mı? Elim burada olsun böyle.
Tamam.
Elim burada böyle karede olsun. Lan bas, kareye bas. Evet aferin. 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 Yendik.
Şimdi ben kendim oynamak istiyorum oyunu.
Ama kendin yapamazsın ki.
Hmm, öğret oyunu.
Hı?
Öğret oyunu.
Tamam öğretirim.
Hadi ya şimdi öğret.
Oo şimdi olmaz ama. Yarın sana oyunu full öğreteceğim, söz.
Yarın olmuyor.
Oğlum şimdi öğretemem ki.
Bu tuşa basacağım, bu tuşa basacağım, bu tuşa basacağım.
Ama şimdi oynayamazsın ki, ben oynayayım. Ben sana öğreteceğim sonra.
Madem tamam.
Küstü bu da. Habire arkadaşlar bir şeyler buluyor küsmek için.
Oy. Oy. Aa! Tırtıl babacık tırtıl tırtıl.
Abi.
Ne oldu?
Dur.
Amaç. Dünya hadi al bak tırtıl tırtılcıdan para al biraz. Al joystick sana veriyorum. Bak şu tırtıl adama doğru ilerleyeceksin bununla ilerle. Tırtıla doğru ilerle. Para iste. Para iste.
Para.
Tamam azıcık daha yaklaş. Para verecek mi acaba? Aa para verdi. Aa bir daha verdi. Niye gitme. Daha veriyor. Tılsım verdi. Bak bak para veriyor.
Oo.
Para cenneti. Para cenneti. Evet bitti. Aferin.
Dur bir tane daha istemek istiyorum.
Bir daha veremiyor. Yetmedi bana. Tamam dur dünya dur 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 çıkma sakın. Tılsım almayı unutmayalım.
Dursun ben alacağım.
Çok gereksiz bir şey verdi zaten. Paramızı iki bin yapacağız. Ama Tırtıl Baba'dan sadece.
Ama ben yine oynamak istiyorum.
Tamam ben seni biraz sonra çağıracağım ya.
Aa, uykum var benim.
Hayır. Hayır. Brother, brother, brother. Bura mı? Oo abicim. Merhabalar. Ne yapıyorsunuz? Oo. Hadi ben gittim ablacığım, abicim. Oğlum ben ne zaman yeni bir can alacağım? Hey daha iki tane var. Ya birini o abiden alacaktık, diğerini de oradan alacaktık işte ya. Eşt. Bir, iki, üç, dört. Ay! Oğlum hanginiz üstüme atlanıyor ya?
Hemen buradan bir, iki yapalım. Ben nereye gidiyorum lan şu an? Tövbe tövbe. Hocam öyle karşılanmasaydın oğlum. Ya. Hadi hadi yürü. Bu arıyı öldürmüştü. What? Selamun aleyküm. Ablacığım merhaba. Şimdi ben senden neler almak istiyorum? Ben senden bunu almak istiyorum abiciğim, ablacığım. Senden ben bunu almak istiyorum. Ben senden niye bunu alamıyorum? Senin benden onu da almam gerekiyor. Niye alamıyorum ya çarımdaçı? What the hell man? Deep quick focus. Deep focus var bir de. Quick focus alalım. Focus, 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 focus. Bakın şimdi nelerim oldu. Tatak. Ta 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 tak. Nelerim oldu? Aha bir sürü olmuş. Bir sürü. Bir sürü. Hemen bir düzenleme yapmalıyım. Bu var. Çıkar, çıkar. Abicim bak şimdi. Birinden Japon balığı aldım. Aa! Aa, ayağımı vurdum. Oo! Ayağım. Aa! Ayağımı vurdum. Aa! Aa, ayağımı vurdum. Çok acıyor. Aa! Aa, ayağım, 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 ayağım. Aa, ayağım, ayağım. Ayağım, aman, aman, aman. Ayağıma bir şeyler oluyor. Bu ne lan böyle? Ah.
Oh. Oy. Ayağım acıyor, ayağım acıyor. Abi bunu taktık. Vıdı dı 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 dı. Çok güçlü. Şimdi buraya gidiyorum. Ama ayağımı kırmışım ya. Çok acıyor ayağım, kırmış gibiyim. Blue Lake. Yürü lan. Mavi göl. Of ayağım ne acıyor ya. Lan yürü git. Ya ya ya. Götür, götür, götür. Götür, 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 götür. Beni götür, beni götür. Çıkmak istiyorum. Ya yürü bir ya. Oh my god. Resting. Hocam resting gone falan diyor da. Oraya gidip bir mi bulacağım acaba? Abicim beni delirtmeyin bak.